Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber son oyuncuda BedWars Duo oynayacağız. Duo, sizleri hiç bekletmek istemiyorum. Hemen videomuza geçelim. Arkadaşlar, oyunumuz gördüğünüz üzere başladı. Turuncu takımı, takımdayız. Şimdi başta yatağı savunmamız gerek. Çünkü hemen rushlayabiliyorlar. Hatta arada kontrol de etmemiz lazım. Umarım A F K değildir arkadaşımız. Umarım gelir. Şöyle arada bir bakayım. Gelen giden olmasın. Güzel. Yatağı tahtadan koruma altına alacağız. Ve arkadaşımız sanırsam A F K. Kötü bir şey. Tamam, güzel. Şu tarafta yatak mı yok? Evet, sanırsam yatak yok o tarafta. Şu şekilde yün olarak gidelim. Şu tarafa. Umarım arkadaşımız gelir. Çünkü tek başıma ne yapabilirim ben de bilmiyorum. Şu şekilde gidelim e, sağ tarafa doğru. Evet, ciddi ciddi yatak yok bu tarafta. Kırmızının yatak G G. Sağ tarafta yatak yok. Demek takım elenmiş direkt. O yüzden buradaki demirleri harbiden takım yok. Burada bedava beleş beleş demir var. Şunu al. Bunu al. Umarım bizim arkadaş gelmiştir. Maalesef gelmemiş hala. A F K mı? Ne yapıyor ya? Harbi gelik değil. Ortaya doğru gidelim bakalım ne olacak. Sağ tarafta zaten patlatacak kişi yok yatağa. Şöyle bir bakayım, kimse yok. Düşürmesinler. Çünkü demir kılıcım, alev topum falan var. Başka yataklar patlatabiliriz ya da elmasla zümrüt toplayabiliriz hep. <coughs> Şu şekilde şu karşıya geçecek İllem yol mu yapmam lazım yine ya. Değirmen haritasındamışız. Uçan değirmen. Bed, e, Bedwars diyorum. Kırmızı takımda bir kişi kaldı. O da elenir bir zahmet artık. Burada da zümrüt var. Şu şekilde sarayı yok edemiyorum. Evet, yok edemedim. Adamda keskinlik var ya. Son anda gördüm. Bir de demir kılıçtı. Lan bu adam niye A F K?
Kötü şansa denk geldik A F K'ya. Eğer Bedwars'ın solo, e, dörtlü ve üçlü oynamamı istiyorsanız like'larınızla ve yorumlarınızla belli edebilirsiniz. Eğer isterseniz çekerim. Şu şekilde burada yine zümrütler var. Hatta bekleyeyim birazcık. Şey de gelsin. Evet geldi. Bakalım buradakileri de gelmiş olmalı. Evet üç tane oldu bile. Şu taraftan yol yapmışlar. Ben hemen şu tarafa doğru gideyim. Burada yatak gitmiş komple. Hiçbir şey yok. Evet. Aldık bunları. Alev topu al. Şöyle okla şey de alalım. Ne olur ne olmaz. Şu şekilde. Okçulukta aslında hiç iyi değilimdir. Birazcık yatağa doğru gidelim şimdi. Patlatmasınlar. Şu şekilde adam galiba bizim tarafa doğru gidiyor. Lan elmas set mi o? Lan böyle iş mi olur ya? Lan harbi yere atarak öldürdüm lan adamı. Tahta kılıç ve arkadan da geliyorlar. Ben kaçayım. Şu şekilde. Şu şekilde. Haydi. Elendi. Elendi değil işte, düştü. Evet bizim tarafa giden olmuyor. Gidemiyorlar. Bu değirmen haritası güzelmiş ha. İlk kez geliyor ve bayağı iyi. Evet. Bizim yatak, sarıların yatağı ve turkuazın yatağı kaldık sadece hayatta. Birazcık yün alalım. Ve tamam öyle demişken G G olduk. Neyse arkadaşlar, e, bugünlük bu kadar yeter. Başka videolarda görüşmek üzere. Like atmayı, abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.